Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten efsane bir videoyla karşınızdayım. <laughs> Karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar gerçekten çok eğleneceğiz üçümüz de. Bugün ablam versus Ümit versus
Dur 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 dur.
Ablam mı beni daha iyi tanıyor yoksa Ümit mi beni daha iyi tanıyor? Ne oldu? Tanıyor videosu çekiyoruz arkadaşlar. Gerçekten heyecanlı bir video. <laughs> Video. Sizin ikinize de güveniyorum ve tabii ki de ben bir saniye dur bir saniye.
Başlayalım mı?
Daha geç bir saniye ablacığım. Daha video geçmeden önce arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Ablamın da YouTube kanalı var.
Efsane videolar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Kolunuzu biraz çekin. Neyse başlayalım.
Başlayalım, ben hazırım. Her şey burada belli olacak.
Gerçekten ilginç sorular. Benim en sevdiğim tatlı. Evet.
Aslı her tatlıyı sever arkadaşlar.
Yok. Bir tane.
Ama bazı tatlı sever.
Hatta sen de söylemiştim bunu, gerçekten buna bayılıyorum demiştim. <laughs>
Ben biliyorum gerçekten de.
Bakın şöyle.
Ben Aslı'nın sevdiği bir tarzdan gitmek istiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Ay gerçekten arkadaşlar.
Söylüyorum.
Söyle.
Pasta.
Pasta.
Kadayıf muhallebisi.
Kadayıf muhallebisi.
Sen dememiş miydim? Sana dememiş miydim? Sana da demiştim.
Evet.
Yazıklar olsun.
Yanlış yapamadıklarımızı şöyle işaretledim. Pasta yazmıştım arkadaşlar.
İşaretleyin.
Bak işaretledim onu.
Ben de pasta.
Ya ama pastayı da seviyorsun ama en çok sevdiğin tatlı kadayıf muhallebisiymiş arkadaşlar.
Kadayıf muhallebisi. Yazıklar olsun. İkinize de yazıklar olsun. <laughs>
Ezillerle. Tamam hadi devam ki.
Devam ki. Dur bir saniye, elinize çekin. Ben hangi derste iyiyim? Gerçekten arkadaşlar bu derste ben çok iyiyim. Süper gidiyorum çünkü çok kolay bir ders.
Söyleyeyim mi? Yok.
Dur.
Türkçe.
Türkçe.
Bravo.
Doğru bildim. Aslı'nın en sevdiği ders
Doğru bildim.
Ümit Bey.
Türkçe.
En sevdiğim değil.
O zaman bunu şöyle yapalım.
Başarılı olduğun ders.
Okey yapalım.
He. Tamam, bunu işaretleyin. Şu anlık güzel gidebilirsiniz ama o kadar da değil.
Böyle.
Tamam.
Ee, diğer sorumuzu alalım Nermin Hanım. Şu kollarınızı çekin, ben gözükmüyorum kamerada. <laughs>
Ay sen gözükme. Seni gösteren yok.
Tamam çekil hadi.
Soruları görecek. Gör, dönecek, görecek.
Tamam hadi devam. Ümit yüzünün yarısı çıkıyor.
Gel ablam. Dur ablam, kolunu indir.
Böyle mi yapayım?
Allah'ım her seferinde bu çocuk hep böyle.
Hep arkadaşlar ya.
Tamam sus sus.
Tamam hadi devam.
Devam ki. Benim en sevdiğim meyve.
Şey biliyorum.
Söyleme, Nermin de duyacak çünkü. Gerçi dur söyleme Nermin, belki yazmadı.
İsmini... Ha.
Dur Ümit ablacığım söyleme diyorum.
Ee, üç, iki, bir ayva.
Hayva. Doğru. İkiniz de iki.
Aslı arkadaşlar e, Aslı ayvaya
Şu an
Tuz atar.
ayvayı anneme doğratıp üzerine tuz bir de limon atıp öyle ekşi ekşi yer.
ona
En sevdiği tabii ki de ayva.
ağzımı sulandırdım.
Benim de.
Ay ağzım şu an ay. <laughs>
Hadi.
Tamam. Ayva şöyle yazmıştım arkadaşlar. İnşallah gözüküyor.
Hayva.
Ayvayı yuttuk vallahi bu videoda.
Hayvayı yuttunuz. Bir şey diyeceğim. Sorularımız ne kadar şu an iki ikisiniz, ne kadar e, biterse en yüksek puanı zaten belli olur. Benim en sevdiğim içecek.
Sıcak soğuk fark etmiyor.
Aynen fark etmiyor. Ama sen bunu daha iyi biliyorsun.
Kola.
Bakayım sen ne yazdın? Aferin. Bravo. Bravo.
Aslı'nın en sevdiği kesinlikle içecek koladır arkadaşlar.
Bravo. Gözüme soksaydım bunu.
Yok olsun. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Gözüme sokacak. Yok olsun. Bu ne?
Ödüllü değil değil mi? Yok.
Ödülü değil, hayır. Beni en iyi tanıyan yani.
Kazanır.
Şu an üç üçsünüz herhalde.
Evet, üç üç.
Ben bir yabancı ülkeye gitmek isteseydim hangi ülkeye gitmek isterdim?
Ben biliyorum.
Bir saniye.
Bilmiyorum.
Söyleme sakın.
Yok, ben biliyorum bunu.
Bilmiyorum ben.
Yaz bir şey yaz. Sakın söyleme, bak bu duyacak. Haydi.
Aslı benim videomda bir ülke demişti arkadaşlar. Ee, ama hangi ülke olduğunu şu anda hatırlayamıyorum.
Ben seni unutamıyorum.
Ya benim belli yani. Benim en çok gitmek istediğim yabancı ülke Çin'dir.
Benim sakın söyleme.
Biliyorum değil mi?
Çin.
Haydi haydi.
Tamam ya. Ah! Aslı'nın söyleyişinden hatırladım. Söyleyemiyor hatta.
<laughs> Söyleme.
Başa Almanya.
İngiltere.
İngiltere. İngiltere. İngiltere. Bak beni ne dettiriyorsun?
Ben de onu bildim.
Ya Alama.
Ümit dört.
Bir şey diyeceğim ama.
Ne?
Ee, nasıl desem? Arkadaşlar ee, Aslı Almanya diyor ya, ben de bunu diyor zannettim.
Almanya.
İngiltere.
İngiltere, Ümit dört, sen üç.
Ben öndeyim.
Yazıklar olsun, biz ikimiz her şeyimizi biliyoruz değil mi? Kollarınızı çekin, ben gözükmüyorum.
Ay sen gözükme, senin gözükmeni isteyen yoktu zaten videoda.
Asıl siz gözükmeyin, ben YouTube sahibi.
Hadi.
Hmm. Benim en sevdiğim tarz tülü.
Tarz türü.
Tülü. Türü değil.
Dur.
Türü. Türü.
Suyun adı ne?
Ben o öyle bir şey giymiyorum bu arada.
Dur. Bir dakika. <laughs>
Ben kısa kısa giyinmek falan sevmiyorum arkadaşlar.
Hmm.
Ümit de.
Ben de kısa giymeyi sevmiyorum. Bakın bu kısa mı arkadaşlar? Kapkapalı bir şey.
Durun.
Söyleyeyim mi ben?
Evet.
Lahat.
Ben e, rahat, klasik, bol.
Aferin.
Ben de doğru değil mi?
Bravo, sen değilsin. Sen değilsin. Tam tam bu.
Aslı tam Aslı'nın giymek istediği tarz türü e, rahat, bol ve klasiktir arkadaşlar. Gerçekten Aslı böyle giyinir her zaman.
Her zaman e, dört dörtsünüz.
E, ben evet ben güzel gittiğime inanıyorum arkadaşlar şu an, şu anda.
Nerede?
Bravo, bravo.
Evet şu anda aynıyız. Ümit yanlış mı bildi?
Ümit yanlış bildi.
Ee, üç türünü ben en çok yazdığım için Ümit bilemedi, bu soruyu sayıyoruz. Sen başka. Evet. Evet.
Benim en sevdiğim hayvan.
Tatlı olarak mı?
Ben burasını bilmem.
Ha ben biliyorum. Çok tatlı hatta.
Vahşi de olur, tatlı da olur. Ne oldu?
Ben ee, şunu söylemek istiyorum. Ben iki tane yazmak istiyorum. Eğer iki tane hakkım varsa lütfen ben iki tane yazabilir miyim? Tam sus.
İki tane hakkın yok bebeğim.
O zaman ben buraya iki tane hayvan yazdım arkadaşlar.
Söyleyeyim mi?
Söyleyin. Üç, iki, bir, iki.
Tavşan.
Ee, kelebek. Kelebek.
Tavşan. Tavşan.
Kelebekle kuş yazdım. Hangisi doğru bilmiyorum.
Tavşan.
Ümit de tavşan yazmış.
Şu an Nermin. Bir tane, Ümit seninki yanlış anlayacağım. Bir tane seninki burada doğru.
Ama yanlış söylüyorum.
Hangisi?
Yani benim iki tane yazdığım şıktan ne kelebek doğru ne de kuş, öyle mi?
Aynen.
Birisini seçmek zorundayım direkt. Kelebek.
Voink voink voink. Ben kuş severim. Hiç kuşlar hiç zarar vermez, etmez.
E kelebek, e, kelebeği de seviyorsun. Kelebek de seviyorsun sen, kelebeği de seviyorsun.
Ben kelebekten korkarım.
Ne korkuyorsun?
<laughs> Kork, ay susun ne olursunuz.
Ben elime alırım, severim onu böyle.
<laughs> Ay böcek gibi deliyor bana ya. Yine kaşındırdınız beni.
Tamam hadi sus ama.
<laughs> Benim en sevdiğim renk.
Renk tamam çok.
Renk. Çok basit.
Mor.
Mor.
Bravo. Bir şey diyeceğim. Sen kaçsın?
Ee, ben bir, iki, üç, dört. Ben dördüm. Şu da beş.
Dört, beş. Beşim ben de.
İkiniz beş beşsiniz. Bakalım gerçekten arkadaşlar neler olacak? Neler? <laughs> Ee, neredeyim gerçekten ben de unuttum.
Evet.
Benim uğurlu sayım kaçtır?
Kesinlikle altı.
Altı.
Uğurlu sayın altı. Çünkü arkadaşlar biz evde ee, şöyleyiz. Ben, Aslı, Ümit, annem, babam ve amcam var. Ee, amcam rahatsız arkadaşlar. Bizde kalıyor o yüzden amcamla altı kişiyiz toplam evde.
Altı.
Ondan dolayı uğurlu sayısı üç. Benim uğurlu sayım üç.
Benim de üç.
Bunun niye üç? Ben bunu açıklamak istiyorum. Üç kardeş olduğumuz için.
Benim de ondan.
Bu benden kopya geliyor bir gün arkadaşlar bana uğurlu sayım yedi diyor. Bir gün geliyor. <laughs> Ben bir gün geliyor üç diyor, bir gün.
Ben de üç. Git ya.
Gözlerimi şaşı etti bu. <laughs>
Arkadaşlar Ümit diyor ki bir gün geliyor uğurlu sayım üç diyor. Bir günde diyor ki beş diyor, üç diyor, iki diyor, bir diyor, fark etmiyor yani.
Ah. Tamam. Tamam.
Tam devam ki.
Son soru değil mi?
Devam ki bilmiyorum. Ee, bu da son sorumuz. Kaç kaçsınız? Bir şey diyeceğim. Kaçsınız?
Altı, altı.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beşsiniz. Beş. Altı altı mı?
Oo ben altıyım.
Ben de
bir.
Ümit de altı.
altıyım.
Bu soruyu bilen, bu iki, iki tane bu arada seviyorum. Bak bunu sana, biz, sana götür.
Size bir kopya diyorum.
Size kopya çünkü iki tane severim.
Neyi iki tane seviyormuş merak ettim. Söyle.
Benim en sevdiğim aksesuar.
Tamam. Dur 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 dur.
Sakın söylemeyin. Birbirlerinizden duyup sonra aynı cevabı verebilirsiniz bebişkalar.
Dur. Ben üç tane demek istiyorum.
Üç tane deme.
İki.
Sen?
Tüpek Toriye.
Sen?
Ee, ben ise küpe kolye bende yazdım. Doğru mu?
<laughs> İkiniz de doğru.
Doğru. Beraber.
Bravo. Bir şey diyeceğim.
Ben kazandım ikimiz.
İkiniz kazandınız.
İkimiz de beraber.
Son soru.
Bence bir tane daha bir kendin uydur bir soru. Bunu bilen gerçekten seni iyi tanıyor. Nasıl?
Güzel de ne sorusu sorayım.
Buldum.
O zaman bir şey bulalım ya işte.
Benim en sevdiğim yabancı film. Yabancı bak, Türk filmi demiyorum.
Tamam.
Hani mesela hep Çukur diyorsunuz ya, e, o Türk filmi çünkü. Çukur'u daha çok severim.
Dur.
Ben yazdım buraya çok basit, ee, kolay bir film.
Sakın.
Yabancı bir.
Yabancı mı?
Yabancı.
Yabancı bir film.
Biliyor musun gerçekten?
Gerçekten biliyorum.
Ümit'cim yaz. Hadi.
Şey mi dur?
Üç.
Dur ama gerçekten dur.
İki.
Dur dur.
Bir tane bir şey yaz yani ya.
Ne yapayım?
Bir tane yaz işte, kafadan salla.
Ben yabancı filmleri bilmiyorum.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ümit de yazıyor.
Ee, söyle.
Tamam. Savaş şeyleri filmleri.
Savaş şeyleri.
Yabancı.
Filmin ismini yazacaksın ya, konusunu değil.
Filmin ismini yazacaksın.
Ben bilmiyorum.
Tamam, ben o zaman söyleyeyim.
Bir sa-
Titan Titanic.
Belanı. Ya doğru, evet, bravo.
Ben kazandım.
Kazanma falan yok çünkü ben başka bir soru sormam lazım. Ümit cevap veremedi.
Tamam, bir tane daha sor ama bıktım artık.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, anca düşünebildim. Ee, benim en sevdiğim Türk komedi filmi.
Çok basit.
Çutur değil.
Çukur değil. Komedi diyorum.
Komedi diyor bir kere.
Şey dur. Çok güzel söyleyeyim mi?
Hayır. Söyle.
Salata.
Salako diyorsun. Ben de Recep İvedik dört Survivor.
Recep'in. <laughs>
Ama sen Tomadi demedin. Türk filmi dedin.
Hayır, komedidi bak. Videoda izler.
Videodan.
Arkadaşlar Aslı tam olarak şöyle demedi mi? Ee, benim en sevdiğim Türk komedi filmi dedi. Ümit de yanlış söyledin dedi.
Aynen öyle.
Yani Aslı'nın en sevdiği Recep İvedik dört Survivor komedi filmi. Doğru mu? Yani kazanan ben oluyorum arkadaşlar.
Alkış lütfen.
Tamam.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ablam beni daha iyi...
Ben kazandım.
Sen sus, sen karışma. Evet arkadaşlar. <laughs>
Tamam. Hadi.
E, ablam beni daha iyi tanıyormuş. Sizleri ama çok ama çok seviyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Sizleri çok ama
Efsane videolara abone olmayı unutmayın.
çok seviyoruz. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Gönder videoyu, kapat videoyu. Hoşça kalın.